Alanya Türkler'de bulunan Entegre Katı Atık Değerlendirme ve Bertaraf Tesisimizdeyiz. Kurulu gücü 5.66 megawatt tesisimizin ve buradaki organik atıkların bertarafı sonucunda enerji üretimi elde etmekteyiz. Yaklaşık 18 bin hanenin aylık elektrik ihtiyacına eşdeğer enerji üretilmektedir. Burası birçok alandan oluşmakta. Bugün sizlere ayrıştırma işlemimizden bahsedeceğiz. Ayrıştırmanın önemi nedir, nasıl yapıyoruz? Bununla ilgili bir takım bilgiler vereceğiz. Öncelikle atıklarımız tesise kabul edildikten sonra biyobozunur atıklar, geri kazanılabilir atıklar ve baki atıklar olarak 3 bölmeye ayırıyoruz. Baki atıkları depolama sahamıza alıyoruz. Geri kazanılabilir atıkları ayrıştırarak ilgili geri dönüşüm firmasına yönlendiriyoruz. Biyobozunur atıklarımızı da biyometanizasyon tesisine enerji üretimi için göndermekteyiz. Atıkların toprağı kirletmesinin önüne geçmenin yanı sıra örnek teşkil eden entegre atık bertaraf modelimizle hem ülkemize katma değer sağlıyoruz, aynı zamanda da ilçede yaşayan vatandaşlarımıza da istihdam sağlamaktayız.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.